Mehmet Nuri Demirağ bin sekiz yüz seksen altı yılında Sivas'ta Osmanlı İmparatorluğu'nun karmaşa ve kaostan geçtiği yıllarda dünyaya geldi. Erken yaşta babasını kaybeden Demirağ, orta öğretimini Divriği Rüştiye Mektebi'nde tamamladı. Yıl bin dokuz yüz üçü gösterdiğinde Ziraat Bankası'nın sınavını kazanarak memur olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz on yılına gelindiğinde Maliye Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazandı ve Beyoğlu'nda göreve başladı. Ancak Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup çıkan imparatorluğun memuru olarak işgalcilerin hakaretlerine maruz kaldığında bu hakaretleri içine sindiremediği için görevinden istifa etti ve ticarete atıldı. Ürettiği sigara kağıdının marka adı da manidardı: Türk Zaferi. O dönem Türk Kurtuluş Savaşı'nı veren Türkler tarafından büyük rağbet gördü ve sermaye sağladı. Ticarete devam ederken bir yandan da Müdafaa Hukuk Cemiyeti Maçka Şubesi'ni yönetti. Kurtuluş Savaşı başarıyla tamamlandıktan sonra asıl mesele bundan sonra başlıyordu. Ekonomik bağımsızlık. O dönem ülkenin ulaşım sorununa çare olarak büyük bir demiryolu kalkınma hamlesi başlatıldı. bin dokuz yüz yirmi altıda Samsun-Sivas Demiryolu ihalesini alan Fransız şirket işi yarıda bırakınca ihaleye giren Nuri Demirağ çok düşük bir teklif vererek ihaleyi aldı. bin on iki kilometrelik demiryolunu bir yıldan kısa sürede bitirdi. Dönemin şartları düşünüldüğünde dağlık alanda açılan tüneller ve geçitler de hesaba katıldığında mucize gibi bir sürede tamamladı. Hatta bu sebeple Mustafa Kemal tarafından Demirağ soyadı bizzat verildi. Demiryolu projelerini sürdürürken bir yandan da genç Cumhuriyet'in kalkınma hamlelerine de katkı verdi. Karabük Demir Çelik, İzmit Selüloz, Sivas Çimento, Bursa Merinos, Eceabat Havalanı'nı inşa etti. bin dokuz yüz otuz birde İstanbul Boğazı'na köprü inşası projesini ve fikrini ilk kez ortaya attı. San Francisco'daki Golden Gate'i inşa eden firmayla anlaşma sağladı. bin dokuz yüz otuz dörtte projeyi Atatürk'e sundu. Proje Cumhurbaşkanı tarafından beğenilse de hükümetten onay alamadı ve proje gerçekleşmedi. Yıl bin dokuz yüz otuz altı. Ordunun uçak ihtiyacı için iş adamlarından bağış toplanması düşünülüyordu. Kardeşi Naci Demirağ servet sayılabilecek bir bağış yaptı. Nuri Demirağ'ın da bu bağış kampanyasına katılması istendiğinde ise şu cevabı veriyor. Benden bu millet için bir şey istiyorsanız en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim. İlk olarak fabrikayı Sivas Divriği'de kurmayı planladı. Ancak ilk etapta İstanbul'da bir deneme atölyesi kurulmasına karar verdi. Deneme uçuşları için Yeşilköy'de uçuş sahası, hangarlar ve uçak tamir atölyesi inşa ettirdi. Uçuş sahası o dönem Avrupa'nın en büyük havalimanı olan Amsterdam Havalimanı ile aynı büyüklükteydi. Bu alan günümüzde İstanbul Atatürk Havalimanı'nın olduğu yerdir. Tabi bu sırada bir yandan da uçakları kullanacak olan Türk pilotların yetişmesi gerekiyordu. Bu maksatla pistin bulunduğu arazide Gökokulu kuruldu.
Bu pilot okulu bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar tam iki yüz doksan pilot yetiştirdi. Beşiktaş'ta bulunan uçak fabrikasında üretilecek olan uçak planını Türkiye'nin ilk uçak mühendislerinden olan Selahattin Reşit Alan çizdi. bin dokuz yüz otuz altıda ilk tek motorlu uçak üretilmiş ve N U T otuz altı adı verilmişti. bin dokuz yüz otuz sekizde N U T otuz sekiz adlı çift motorlu altı kişilik yolcu uçağı yapıldı. N U T otuz sekiz bin dokuz yüz kırk dört yılında Dünya Havacılığı Yolcu Uçakları A sınıfına yükseldi. İlk uçak siparişini bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türk Hava Kurumu verdi. Başarılan işin büyüklüğüne bakacak olursak Boeing bin dokuz yüz on altı, Airbus ise bin dokuz yüz yetmişte kurulmuştu. bin dokuz yüz kırk birde tamamen Türk yapımı ilk uçak İstanbul'dan Divriği'ye uçtu. Uçağın pilotu ise Nuri Demirağ'ın oğlu ve Gökokulu'nun ilk mezunlarından olan Galip Demirağ'dır. Türk Hava Kurumu tarafından sipariş edilen altmış beş planör kısa sürede teslim edildikten sonra N U T otuz altı adlı yirmi dört eğitim uçağı tamamlandı, deneme uçuşları İstanbul'da gerçekleştirildi. Yetkililer bir kez daha test uçuşu yapılmasını talep etti. Bu uçuş esnasında uçakların planlarını da çizmiş olan mühendis Selahattin Reşit Alan, iniş yaparken çevredeki hayvanların havaalanına girmemesi için pist kenarına açılmış hendeğe düştü ve vefat etti. Türk Hava Kurumu'nun o dönemdeki yetkilileri bu kazayı mazeret göstererek tüm siparişleri iptal etti. Nuri Demirağ o dönem mahkemeye verdiği Türk Hava Kurumu'yla yıllar süren hukuk mücadelesine girdi. Hatta çok sayıda farklı bilirkişilerin uçakların sözleşmeye uygun olarak üretildiği ve uçuş için gerekli yeterlilikte oldukları yönünde sayısız raporlarına rağmen mahkeme Türk Hava Kurumu lehine sonuçlandı. Ayrıca Nuri Demirağ'ın fabrikasında üretilen ve anlaşmaları yapılmış olan uçakların yurt dışına ihracını yasaklayan bir kanun çıkarıldı. Özellikle İspanya, İran ve Irak'tan alınan siparişlerle anlaşmaları yapılmış ve üretilmiş uçakların ihracı engellendi. Uçak fabrikası bin dokuz yüz kırk dört yılında kapandı. Beşiktaş'taki uçak fabrikasıyla Yeşilköy'deki Gökokulu bin dokuz yüz kırk dört yılında o dönem dönümü on beş lira üzerinden kamulaştırıldı. Belirlenen bu bedelin üçte biri vergi olarak kesildikten sonra kalan bakiyesi de devletin parasının olmadığı gerekçesiyle yirmi yıl vadeye bağlanmış ve ödenmemiştir. Türk Hava Kurumu bu hamlelerden sonra Fransa'da kullanımdan kaldırılmış çağ dışı Hanriot uçaklarını ithal etmişti. Gelen bu çağ dışı uçaklar kısa süre sonra hurdaya ayrıldı. Nuri Demirağ davayı kaybettikten sonra hükümet üyeleri ve dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye defalarca mektup yazarak bu vehim yanlışlığın düzeltilmesini istedi. Ancak tüm girişimleri başarısız oldu ve fabrika bir daha açılmadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok partili dönemde ilk muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi'nin kurucularından oldu. Genel başkanlığını üstlendi ve bin dokuz yüz elli dört Sivas Milletvekili olarak meclise girdi. on üç Kasım bin dokuz yüz elli yedide vefat etti ve İstanbul'da Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.